Merhabalar sevgili izleyiciler. Birbirinden farklı başarıları, hikayeleri konu aldığımız Başarının Sırrı programıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz iş insanlarımızdan, kıymetli iş insanlarımızdan Berkan Tar. Hoş geldiniz Berkan Bey. Nasılsınız?
Hoş gördük efendim. Teşekkür ederim. Sizleri sormalı. Kusura bakmayın, biraz sesim kısık. Maçtan geldik. Onun etkisi var biraz.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz. Berkan Bey, bizler sizleri aslında yakından takip ediyoruz, yakından biliyoruz, tanıyoruz. Bir de sizi sizden dinleyelim seyircilerimiz için.
Evet. Ben güneşin ilk doğduğu şehir olan Iğdır'ın Tuzluca ilçesinden 1972 yılında doğmuş. İsmim Berkan Tar. 72 yılında Mayıs ayında doğdum. İlk orta okulumu Tuzluca'da yaptım, öğrenim durumumu. Orta 3. sınıfta Erzurum'a naklettik. Oraya taşındık. Sonrasında ortaokul, lise ve aynı zamanda da üniversite öğrenimini de 17 yıl gibi bir sürede Erzurum'da yaşayarak tamamlayıp 2000 yılından sonra ise Erzurum'dan İstanbul'a nakledip 25 yıldır da İstanbul'da yaşayan bir Iğdırlı birisiyim.
2000 yılından itibaren dediniz. 2001 yılından itibaren de kurmuş olduğunuz bir fabrika var.
Evet.
Buraya geliş sürecinizle alakalı konuşmak istiyorum biraz. Tarsan AŞ kurduğunuz fabrikanız.
Evet.
Plastik, deterjan ve kozmetik üzerine kurmuşsunuz. Buraya gelene kadar nasıl aşamalardan geçtiniz ya da nasıl karar verdiniz kuruluşuna?
Yine ben Tuzluca'da o zamanın bakkalı, esnafı olan Sefertar, Hacı Sefertar rahmetli babamın mesleğini yürütüp geldik biz. Tuzluca'da esnaflık yapardı babam. Biz orada başladık. Sonrasında Erzurum'a da nakledip o zaman ama Sefer Gıda'ydı ismi.
Hı hı.
Sonrasından şirketleşme durumuna gitmek için 1992 yılında Sefer Gıda Limited şirketi olduk. Yine babam ve kardeşlerle beraber ortak olduk. Yani daha doğrusu bu iş yine şirketimizin kurucusu babamızdır. Biz onun mirasını devam ettirmek zorunda kaldık, yapıyoruz. Allah razı olsun kendisinden. Bize hem ticari ahlakı hem de kişisel ahlakı çok iyi derecede verdiğiniz düşünüyorum. Buradan rahmetle anıyorum kendilerini.
Allah rahmet eylesin.
Daha 97 yılında, 1997 yılında da yine Tarsan'ın asıl kuruluşu 2001 gözükse de bu İstanbul'a nakil durumudur. Ama 97 yılında Erzurum'da kurmuş olduk bu şirketi. Kurucu başkanı babamdı. Ben de başkan yardımcısı ve kardeşlerim vardı. Sonra 2001 yılında da İstanbul'da faaliyet gördüğümüz için Tarsan neler yapıyor? Tarsan temizlik ürünleri, evsel temizlik ürünleri dediğimiz deterjanlar, sıvı grupları olsun, kozmetik ürünler olsun ve son zamanda da plastik ürünleri üretimi yapmaktayız. Ve bundan 15 yıl öncesine kadar ağırlıkta iç piyasayla çalışıyorduk biz. Ama şu anda 15 yıldır ilk ihracatımızı 2010 yılında başladık ve şu anda 15 yıllık bir süreçte ihracat firması olduk. İç piyasadan şu andaki oranımız %20 ise %80 ihracat yapan bir firma olduk. 13-14 tane de bugün itibariyle ihracat, ülkeye ihracat yapıyoruz.
Bulunduğunuz bölgede kurdunuz şirketinizi değil mi? Çatalca'da ikamet ediyorsunuz sanırım.
Evet, Tarsan şu anda Çatalca'da devam etmekte faaliyetimiz ve İstanbul'a ilk geldiğimiz zaman bir toptancı nezdindeydi, Rami'deydik. Akabinde babamların yine almış olduğu, Çatalca'da almış olduğu bir arazide o fabrikayı kuraraktan bugünlere kadar taşıdık yani.
Bizler de başarınızın devamını dileriz o halde.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çatalca'da bulunduğunuz yerde bu şirketinizin devamlılığını sürdürürken aynı zamanda bir de bir kültür evi kurdunuz. Çatalca, Kars, Ardahan, Iğdır Kültür Evi şeklinde. Bununla birlikte sosyal sorumluluk projeleri de devam ettiriyorsunuz bu kültür evi altında. Bir de bunu sizden dinleyelim. Neden kurdunuz? Kuruluş amacı nedir? Neler yapıyorsunuz?
Evet. Bir Çatalca'da gerçekten bir gereksinim vardı. Bir kültür evinin. Bunu biz 2 yıl öncesinde, 2 yıl sonra düşüncelerimizi başlangıcından bu kültür evinin oluşmasına 2 yıl içerisinde bazı aramızda hemşeriler olarak toplantılar yaparak platform oluşturduk ilk önce. O platformun sonrasından Kültür Evi Derneği'ni dönüştürdük ama bunu biz araştırdık. Neler yapabiliriz? Nasıl faydalı olabiliriz? Yani böyle bir tabela derneği olmaktan ziyade faydalı olabileceğimiz, dokunabileceğimiz bir kültür evi oluşmasını istediğimiz için burada bu kültür evinin oluşmasında Yani yine kendisini saygıyla yad ediyorum. Şamil Ayrım milletvekilimiz, İstanbul milletvekilimiz ama hemşerimiz olan Şamil Ayrım'ın da çok emekleri var. Bu kültür evinin oluşmasını o da çok istemişti. Platformların ve toplantılarımıza katılmasında. Biz de bunu resmileştirdik. Biz bunu ne zaman resmileştirdik? 2024 yılı Ocak ayında resmileştirdik. Çatalca, Kars, Ardahan, Iğdır Kültür Evi Derneği olarak yaptık. Burada yine içimizde biz ırk, mezhep ayrımı gözetmeden böyle bir birlikteliğimiz var. Nasıl mozaik bir yapımız var yani daha doğrusu. Burada da yine arkadaşlarımız içimizde sanayicilerimiz var, kurumlarda çalışan memur arkadaşlarımız var, bürokratlarımız var, kadın üyelerimiz var, yani öğrencilerimiz var, gençlerimiz var. Ben çünkü bu kültür evinin en çok bir de o gelişmesi için en çok önem verdiğim gençlerimiz ve kadın üyelerimiz. Kadının ve gençlerin olduğu yerde saygınlık oluyor, üretkenlik oluyor, gelişme oluyor. O yüzden buradan yine tekrardan ben özellikle de yine kadın üyelerimize teşekkür ediyorum. Çünkü bugün eğer kültür evimiz bugün gerçekten İstanbul'da bir yer edindi. Bazı yaptığımız faaliyetlerle bunu gösterdik. Onların emekleri çoktur. Kadının olduğu yerde başarı vardır diyorum. Bizim de kültür evimizin başarısında onların emekleri çoktur.
<laughs> Kültür Evi'ni aslında siz Kars, Ardahan, Iğdır yöresinde doğmuş, büyümüş ya da oralı olan insanları Çatalca'da ikamet edenleri bir araya toplamaktı.
Evet, evet,
Değil mi? Anladığımız bu. Burada hani birçok katılımcıyla birçok faaliyet sürdürüyorsunuz bildiğimiz kadarıyla. Öğrenci bursları, yemek organizasyonları, bir de bunları sizden duyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz?
evet. Biz kültür evimiz Ocak 2024'te kuruldu. Şu anda yaklaşık 15 ay gibi bir zaman oldu. 15 ay içerisinde yani gerçekten çok güzel etkinlikler yaptık ve 15 tane, yaklaşık 15'te etkinlik yaptık. Bunlar mesela neler yaptık söylersek, mesela Sarıkamış Şehitlere Anma programını yaptık. Geçen yıl salon konferans şeklinde yaparken bu yıl meydanda, Çatalca Cumhuriyet Meydanı'nda bunu yaptık ve çok güzel yürüyüşlü ve oran şehitlerimizi çok güzel bir şekilde andık ve bunu İstanbul'da ilk sadece tek yapan dernek biz olduk. Bunun yanında sonrasında neler yaptık?
Yine bizim yöremizin, Kars'ımızın biliyorsunuz kazı meşhurdur. Kaz gecesi yaptık. Birincisini geçen yıl yaptık. Bu yıl ikincisini geleneksel olarak hale getirip bu yıl ikincisini yaptık. Yine neler yaptık? Ramazan'da iftar programları düzenledik. Geçen yıl yine 600 kişiye yakın katılımla bir iftar programı ve o geçen yıl yine Nevruz ayı da Nevruz Bayramı'na da denk gelmesi dolayısıyla da Nevruz'u da beraber kutlamış olduk. Buradan şöyle diyoruz, çünkü Nevruz bugün Türk dünyasının en büyük bayramlarından aslında birisidir. İnşallah ben bunu dile getirdim ve geçen yakın zamanda da ben bu bayramın bir resmi bayram olacağını da umuyorum. İnşallah olması gerekiyor. Çünkü yakın zamanda Cumhurbaşkanımız da bir şeyde duymuştum. Türkiye Cumhuriyetleriyle birlikte bu bayramı herhalde resmi bir bayram olarak ilan edecekler. Tabii bunun resmi ilan edilmesinde en büyük etkenlerden yine birisi de yine bizim tabii ki Halkalı Zeynebiye'yi unutmamamız gerekiyor. Buranın da o konuda emekleri çoktur. Buradan da Türkiye Caferler lideri Hacı Selahattin Özgündüz ağamıza da teşekkür ediyoruz. Gerçekten emekleri unutulamaz yani. Yine neler yaptık biz? Bunun yanında öğrencilerimize burs veriyoruz. Bu yıl yaklaşık 35 tane üniversite öğrencimize aylık 1550 liralık burs veriyoruz. Yine neler yapıyoruz? Yardım paketleri, Ramazan'da yardım paketleri dağıtıyoruz. Geçen yıl 110 tane ailemize dağıtırken yine bu yıl 100 taneye yakın bir ailemize bu yılda market yardım çekleri verdik. Yine neler yaptık? Ramazan, Kurban Bayramı'nda geçen yıl yine kurban yardımı yaptık üyelerimize. Bu Anneler Günü programı düzenliyoruz. Neler yapıyoruz? Yine çünkü dedim ya kadınlara çok önem veriyoruz. Evet. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. İkinci defa kutladık yani. Yine neler yapıyoruz? Piknik organizasyonu yapıyoruz ve bu yılki hedefimiz de yine 1500 kişiye bir piknik organizasyonu yapmak istiyoruz. Sağ olsun Kanal 12'ye de teşekkür ediyorum. Bütün etkinliklerimizde bizleri yalnız bırakmıyorlar. Buradan da Kanal 12 yönetimine de teşekkür ediyorum.
Biz Çatalca'da nedir amacımız? Bu kültür evinin amacı doğduğumuz şehirler olan Kars, Ardahan, Iğdır'ın oradaki kültürünü doyduğumuz yer olan Çatalca'da yaşayanlara ve o özlemi yaşayamayan ama özlem duyan hemşerilerimize onu yaşatmak istiyoruz. Ve bunda da başarılı olduğumuzu umuyoruz. Çünkü gelen tepkilerden gün geçtikçe sayımız çoğalıyor ve gelen çok güzel olumlu tepkiler alıyoruz. Bu da bizi kamçılıyor, daha iyi şeyler yapmamıza vesile oluyor. Bizi yarışa sokuyorlar yani, öyle diyelim.
Gayet güzel. Sizler bu derneği kurarken aslında yöreyi tanıtmaktan ziyade biraz da yardımlaşma, dayanışma derneği haline de çevirmişsiniz sosyal sorumluluk projelerinizle.
Evet.
O açıdan gayet de güzel olmuş. İnşallah bundan sonraki sürdürülebilirliği önünüz açık olsun, yolunuz açık olsun diyelim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bu kimliklerinizin yanında bir de sizler İFA Spor'un as başkanısınız.
Evet.
İFA Spor'un da günden güne başarıları artıyor. Şu an adım adım 3. lige doğru ilerliyorsunuz.
Evet.
Bir de sizden dinleyelim. Nasıl gidiyor faaliyetlerimiz, maçlarımız?
Evet, biraz bugün bile İFA Spor'un maçından dolayı sesim kısık olması oradan geliyor. Bugün bizim için önemli bir maçtı. Kaybetmedik ama kazanamadık da, ama gerçekten rakibimiz de zor bir rakipti.
Hı hı.
Biz buraya İFA Spor'a niçin geldik? İFA Spor yani gerçekten 42 yıllık bir kulüp. Yani bugün bir Iğdır Spor'dan Iğdır Spor'umuz var. İnşallah onu bir Süper Lig'de görmek istiyoruz. Burada ben şöyle düşünüyorum yine bugün İstanbul'da Kars, Ardahan, Iğdır'ı temsil eden bir kulüp olarak da görüyoruz biz bunu. Bir sadece bir Iğdır'a mal edilmiş değil.
Hı hı.
Çünkü başka bir tane bu üç şehrimizi yine temsil eden bir kulübümüz yok.
Hı hı.
Bunun da inşallah buradan da yine kulüp başkanımız, benim değerli arkadaşım, kardeşim, dostum diyeyim Erdinç İlter Bey'le ve yönetimdeki diğer arkadaşlarımızla inşallah bu 42 yıllık özleme ve buradan da yine bizim en büyük destekçimiz, yani bugün profesyonel bile bazı kulüplerin bile seyircisi bizim devriye grubu kadar yoktur. Buradan devriye grubuna çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman bugün bile hafta içi bile olmasına rağmen bizi yalnız bırakmadılar ve bundan da çok mutlu olduk. Onlara bugün galibiyeti yaşatamadığımız için üzgünüz ama burada hedefim yine biz potanın içerisindeyiz. Playoff'a inşallah çıkacağız. Kesinlikle yani bundan biz eminiz çıkacağımızdan. Çünkü kadromuzdan da, hocalarımızdan da, teknik ekipten de yönetim olarak da buna inanmışız.
Hep birlikte bu sevinci yaşayacağız. Playoff'a çıktıktan sonra da amacımız şampiyonluğa ulaşıp 3. lig müjdesini bütün İstanbul'da yaşayan Kars, Iğdır, Ardahanlılara bunu hediye etmek istiyoruz.
İnşallah bizler de o günün gelmesini sabırsızlıkla bekliyoruz.
İnşallah.
Bu kadar farklı işle uğraşırken hem İFA Spor Başkanlığı, kurmuş olduğunuz Çatalca'daki Kars Ardahan Iğdır yöresini tanıtma amaçlı olan derneğiniz, bunun yanı sıra şirketinizin genel
Müdür.
müdürüsünüz.
Evet.
Bu üç işi aynı anda yürütmek sizin açınızdan bir zorluk yaratmıyor mu? Hepsine nasıl yetişebiliyorsunuz?
Evet, yani bundan evet gerçekten bir de dördüncü işte aile var.
Evet.
Evet, yani buradan aileme de yani gösterdikleri, yani bazı zaman çok şey davranıyor eşim, çocuklarım yani.
<laughs>
Onlara bazı zaman vakti olarak kısıtlı imkanlar şey olarak yaşatıyorum. Onlara da yine gösterdikleri bu fedakarlıktan dolayı teşekkür ediyorum. Yani gerçekten ama bir aşk vardır. Bir de dava vardır. Bu aşk ve dava bizi kamçılıyor. Bundan dolayı da yaptığımız o zorluklar veya şeydir bizim gözümüzde inşallah bu sevinci yaşarsak İFA'nın şampiyonluğu bize bütün her şeyi unutturacaktır. Zor oluyor bazı zaman ve bugün hafta içi olmasına rağmen mesela şirketimiz vardır. Biz şirkette de çünkü çalıştığımız için, ama şirketimizi ne yaptık?
Hı hı.
Bugün maçımız vardı diye hem şirketteki işimizi ayarladık. Erdinç Başkan bile bugün mesela Amerika'daydı. Düşünebiliyor musunuz? Kendisi Perşembe günü gelecekti. Programı dönüşü Perşembe. Bugünkü maça yetişmek için uçağını bugüne yetiştirip ve havalimanından bugün maça yetişti ve bize de büyük sürpriz yaptı.
<chuckles>
Ya ondaki aşk da bir başka. Yani gerçekten belki de bizim içimizdeki çok gizli bir aşk şu anda ortaya çıkmış oldu. Öyle diyelim yani.
İçinizdeki bu aşkla her işe aynı anda yetişebiliyorsunuz ya da ayarladıkça birbirine entegre ediyorsunuz bu şekilde.
Yetişebiliyoruz yani, ayarlıyoruz yani. Evet.
Gayet güzel. Bu kadar.
Ekip yani bunda da tabii ki ekip de çünkü çok önemli. Kültür evinde de ben her zaman diyorum arkadaşlar, tek elin nesi var, iki elin sesi var. Yani siz olduğunuz zaman bu başarı geliyor.
Hı hı.
Burada da mesela İFA'da da aynıdır. Şirkete de baktığımız zaman, şirketimize de baktığımız zaman, şirkette benim kadrom olmasa, iyi bir kadrom olmasa zaten ben bu kadar veya bu güzel ilerleyemezdik. İFA'ya bakıyoruz. İFA'da da ilk geldiğimiz hafta biz mesela şöyle ki kadro biz Yönetim olarak maçların başlamasına bir hafta kala geldik yönetim olarak. O kadro oluşturulmuştu. Eksiklikler vardı. Maddi imkansızlıklardan dolayı iyi oyuncular transfer edilememişti.
Hı hı.
O yüzden biz ilk hafta çok mesela 18 puan yerine biz 5 puanla sınırlı kaldık. Bu da bizi şu anda belki de eğer ilk 6 haftada şu andaki kadromuz o zaman olmuş olsaydı biz şu anda büyük bir farkla belki birinciydik. Kesin. Yani çünkü liderle aramızda çok büyük bir fark olmamasına rağmen o zamanki o puan kayıpları bizi şu anda 5.yiz ve playoff'tayız. Ama lider olabilirdik yani.
Bundan.
Geldik yönetim olarak güzel transferler yaptık. Şu anda da takımımız iyi. Yine biz oyuncularımıza ve teknik kadroya güveniyoruz. İnşallah hedefimize doğru ilerliyoruz. Yani o hedefe de ulaşacağız. Sanıyorum bir iki basamağımız kaldı.
Hadi inşallah bizler de büyük bir umutla bekliyoruz sizlerden güzel haberleri.
İnşallah, inşallah, inşallah. Evet.
Sizle beraber ekip arkadaşlarınıza da çok güveniyorsunuz. Onların yönetimine bıraktığınız zaman da sekteye uğramıyor. O sebeple de işlerinizi güzel bir şekilde ilerletebiliyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Evet. Evet. Evet.
Evle alakalı problem yaşamıyorsunuz değil mi? Çok ciddi sorunlar oluyor mu?
Yok, sağ olsun. <laughs> Yok, sağ olsun bu konuda eşim yani gerçekten fedakarlık gösteriyor. O bile düşün yani şu anda hiç takım falan bilmeyen birisi İFA kazandığı zaman düşün hemen telefondan arayıp tebrik eden eşim ve çocuklarım oluyor. Eve bile bu İFA aşkı şey olmuş oldu yani girmiş oldu. Çocuğum mesela geçen gün ta 2 yaşında çocuğum bile şeydir. İFA marşıyla İFA formasını giyip oynuyor <laughs> yani seviniyor. İnşallah şampiyonluk yaşadığımız zaman aileyle birlikte hepimiz burada bir bayram havası yaşayacağız.
<laughs> İnşallah. Yani bütün bekleyen arkadaşlar olarak hepimiz Kars, Iğdır, Ardahan yöresi tüm bekleyenleri ciddi bir sevince boğacaktır İFA'nın şampiyonluğu inşallah bizleri de.
Evet. Evet. İnşallah, evet.
Programımızın sonuna yaklaşırken söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben buradan özellikle demiştim yani kültür evimizde de olsun, İFA Spor Kulübü olarak da olsun. Biz ne zaman birlikte beraber olursak gücümüz o kadar artacaktır. O kadar güzel şeyler başarabiliriz. Ta ki beraber olalım, birlik olalım. Allah da bizim birlik beraberliğimizi hiçbir zaman bozmasın. Daha da güçlendirsin. Yetki mercileri olan kurumlarda da sayılarımızı arttırsın ki bizim de çoğu yerde söz sahibi olabilelim, gücümüzü hissettirebilelim. Gücü hissettirmek de nicelsel olarak Yeri geliyor fiziksel görüntüye bağlı oluyor. Bu işte bazı zaman toplantılarımız olduğu zaman işte bizim camianın toplantıları oluyor, anma törenleri oluyor. O gibi etkinliklerde her zaman çoğunluk şekilde gücümüzü göstermeliyiz diyorum. Ve buradan da Kanal 12 yönetimine başarılar diliyorum. İnşallah daha iyi yerlerde ulusal olarak, uluslararası olarak zaten şu anda yayın yapmakta. Daha iyi yerlere geleceğini de ümit ediyoruz.
Hı hı.
Başarılarınızın devamını da diliyorum.
Güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederiz. Katıldığınız için de çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bir, çok keyifli bir sohbet oldu sizlerle birlikte.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Başarının Sırrı programında bugün Çatalca'da Iğdır, Kars, Ardahan yöresini tanıtmak için kurmuş olduğu derneği konuştuğumuz Berkan Tar'la birlikteydik. Sonraki bölümlerimizde farklı başarı hikayeleriyle tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.